Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Liseleri 3. dönem sınavı için e-sınav randevusu nasıl alınacak? E-sınav randevunuzu nasıl alacaksınız? Nereden alacaksınız? Hangi tarihlerde alacaksınız? Ve de kimler e-sınav randevusu alacak? Videomuzda bunlardan bahsedeceğiz. Önümüzdeki süreçte yine videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı ve de hesaplarımızı takipte kalın. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatmamız var. Katıl butonundan birkaç tane arkadaşımız kanalımıza üye olmuşlar. Kanalımıza 1-2 kişi daha katıl butonundan üye olursa arkadaşlar şurada isimleriniz görünecek. 1-2 kişi daha kanalımıza üye olursa arkadaşlar, katıl butonundan üye olursa kanalımıza gelen herkes sizin isimlerinizi burada görmüş olacak. Üyeler olarak burada görüneceksiniz. Katıl butonundan üye olma imkanınız varsa arkadaşlar 10-15 TL'ye bile üye olabiliyorsunuz. Katıl butonundan bize destek verirseniz seviniriz. Ben sadece bir seferlik bağışta bulunmak istiyorum diyorsanız da arkadaşlar videoların altında bakın şurada teşekkür butonları var. Buradan da bağışta bulunabilirsiniz. Şuradaki teşekkür butonundan bağışta bulunabilirsiniz. 20 TL, şöyle 50 TL gibi. Buradan da bağışta bulunabiliyorsunuz. Tek seferlik bağışta bulunabiliyorsunuz. Kanalımıza destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı da beğenin, abone değilseniz abone olun. Arkadaşlar Açık Öğretim Liseleri 3. dönem sınavı için e-sınav randevu işlemleri 23 Mayıs'ta başlayacak. 23 Mayıs 3 Haziran tarihleri arasında randevu alacaksınız. E-sınavla sınava girecek olanlar randevu alacaklar. Peki kimler e-sınavla sınava girecek, kimler yazılı sınava girecek? Bununla ilgili zaten kanalımızda videolarımızda var. Şuradaki videomuzda da anlattık, diğer videolarda da anlattık. 3. dönem sınavı için 9 ders veya 9'dan az ders seçtiyseniz e-sınavla sınava gireceksiniz. 3. dönem sınavı için kaç ders seçtiniz? Diyelim ki 5 ders seçtiniz. 5 tane zorunlu dersiniz vardı. Başka derse de ihtiyacınız yoktu. 5 ders seçtiniz. 9'dan az ders seçtiğiniz için e-sınav sistemiyle sınava gireceksiniz. 3. dönem sınavı için 9'dan fazla ders seçtiyseniz, 10, 11, 12 ders seçtiyseniz o zaman yazılı sınava gireceksiniz ve e-sınavla ilgili herhangi bir işlem yapmayacaksınız. E-sınava girecekler randevu almakla vesaire uğraşacaklar. Randevuları istedikleri zamana alamayacaklar. E-sınavın böyle sıkıntılı tarafları olacak. E-sınava kimler girecek, kimler girmeyecek bundan bahsettik. E-sınava girecekler için 23 Mayıs geldiğinde arkadaşlar, randevu tarihi geldiğinde öğrenci sayfalarında randevu sistemi açılacak. 23 Mayıs geldiğinde e-sınav randevusu alma butonları öğrenci sayfanızda açık olacak. E-sınavla sınava girecekler randevu alabilecekler. E-sınavla girmeyecek olanlar alamayacaklar. Yazılı sınava girecek olanlar randevu alamayacaklar. 23 Mayıs geldiğinde arkadaşlar şurada sol taraftaki menülerde e-sınav randevusu al diye bir bölüm açılmış olacak. Butonlar açık olacak burada. E-sınav randevusu al butonuna tıklayarak randevularınızı alacaksınız.
Sadece e-sınavla sınava girecek olanlar randevu alabilecekler. E-sınavla sınava girmeyecek olanlar alamayacak arkadaşlar. Yazılı sınava girecek olanlar randevu alamayacaklar. 23 Mayıs geldiğinde randevu ekranlarınız açıldığında şuna benzer bir randevu ekranı olacak. Açık Öğretim Ortaokulu'nda okuyan öğrencilerin randevu ekranı bu arkadaşlar. Şöyle e-sınav randevusu al butonu olacak. E-sınav randevusu al butonuna tıkladıktan sonra şurada bilgileriniz olacak. Öğrenci bilgileriniz olacak. Sınava gireceğiniz dersleri burada göreceksiniz. Kaç tane dersten sınava girecekseniz burada göreceksiniz. Zaten 3. dönem sınavı için kaç ders seçtiyseniz onları burada göreceksiniz. Sınava tek seferde gireceksiniz arkadaşlar. 3 dersiniz de olsa 9 dersiniz de olsa tek seferde gireceksiniz. Derslerin hepsini arka arkaya gireceksiniz yani. O yüzden çok dersi olanlar biraz sıkıntı yaşayabilirler, zorlanabilirler. Şurada il ve ilçenizi göreceksiniz arkadaşlar. Şuraya ilçe kısmına tıkladığınızda kaç tane sınav salonu varsa size yakın burada göreceksiniz. Yaşadığınız yere yakın olan sınav salonlarını burada göreceksiniz. E-sınav salonlarını göreceksiniz. Hangisine randevu almak istiyorsanız buradan seçiminizi yapacaksınız. Mesela diyelim Çorlu'yu seçelim. Çorlu'yu seçtiğimizde arkadaşlar bakın şöyle bize bir tarih gösterdi. Şu tarihi bize gösterdi. Seçtiğiniz il ve ilçeye göre en yakın randevu tarihi 7. ayın 6'sı 2024 saat 9.30 olarak gösteriyor. Temmuz'un 6'sına saat 9.30'a var arkadaşlar. Bu tarihe randevu almak istiyorsak, bu tarih ve saate randevu almak istiyorsak şuradaki randevu al butonuna tıklayarak randevumuzu alabiliriz. Randevularınızı bu şekilde alacaksınız. Buradaki tarih ve saat size uymuyorsa arkadaşlar, başka tarih ve başka saatte sınava girmek istiyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Biraz bekleyeceksiniz. Bu tarih ve bu saatteki randevuları diğer öğrenciler aldıktan sonra buraya yeni bir tarih ve saat gelecek. Mesela salonun kapasitesi diyelim kaç kişi alıyor? 20 kişi aldığını düşünelim. 20 tane öğrenci buraya randevu aldıktan sonra bu tarih ve saat burada değişecek. Yeni tarih ve saat gelecek. Mesela ne olabilir? Aynı günün başka bir saati olabilir. Mesela saat 14 olabilir. Yine 7. ayın 6'sı saat 17 olabilir. Başka bir saat gelebilir veya tarih de değişebilir. Burada görünen randevunun kapasitesi dolduktan sonra yeni tarih ve saat buraya gelecek. Burada görünen tarihte sınava girmek istemiyorsanız arkadaşlar biraz bekleyeceksiniz. Gerekirse randevu tarihlerinin son gününe kadar bekleyin. Tabii beklediğinizde daha kötü saat ve tarih de gelebilir arkadaşlar. Onu da göze almanız gerekir. Böyle kötü tarafları var. Belki de bekleyeceksiniz, sabah girmek istemiyorsunuz. Buradaki tarih değiştikten sonra, tarih saat değiştikten sonra belki de akşam saat 19'a randevu verecek. Mecburen onu almak zorunda kalacaksınız. Gece sınava girmek zorunda kalacaksınız.
Bundan sonra gelecek olan sınav tarihini, saatini de burada göremiyorsunuz. Belki de bu tarihten sonra gelecek olan tarih ve saat size hiç uymayacak. Bu şekilde randevu alacaksınız arkadaşlar. Randevunuzu aldıktan sonra iptal edemiyorsunuz. Sadece bir defa randevu alabiliyorsunuz. Aldığınız randevu tarihinde sınava girmek zorundasınız. O yüzden dikkatli randevu almanız gerekir. Randevunuzu aldıktan sonra 24 Haziran'da sınav giriş belgeniz çıkacak. Sınav giriş belgenizle birlikte sınavınıza gideceksiniz. Sınav giriş belgenizde de zaten burada hangi tarih ve saate randevu aldıysanız, hangi salona aldıysanız sınav giriş belgenizde de o görünecek. Sizlerin randevu ekranı da bu şekilde olacak. Tabii ki randevu ekranları açıldığında ayrıca videosunu da hazırlayacağız. 23 Mayıs geldiğinde daha detaylı videosunu hazırlayıp kanalımıza yükleyeceğiz. Kanalımızı takipte kalın. Randevularınızı bu şekilde öğrenci sayfanızdan alacaksınız. Her zaman kullandığınız öğrenci sayfanızdan alacaksınız. Kimler e-sınavla sınava girecek bahsettik. 9 veya 9'dan az ders seçenler girecek. 9'dan fazla ders seçtiyseniz yazılı sınava gireceksiniz. Bazı arkadaşlar online sınavla e-sınavı karıştırıyorlar. E-sınav online sınav değil arkadaşlar. E-sınav sınav salonlarında yapılıyor. Sınav salonuna giderek bilgisayarda giriyorsunuz. Normal sınav gibi kalem kağıtla değil de bilgisayar ekranında testlerinizi çözüyorsunuz. Ve de bunun için randevu almanız gerekiyor. Bir sürü teferruatı var. Yani yazılı sınava girseniz sizler için daha iyi gibi. E-sınava girmek istemiyorsanız, yazılı sınava girmek istiyorsanız 13 Mayıs'a kadar seçtiğiniz derslerin üzerine seçmeli derslerden ilave yapın. 9 dersin üzerine çıkarın ders seçimlerinizi. 9'dan fazla ders seçtiyseniz e-sınavla girmiyorsunuz. Seçtiğiniz seçmeli derslerin sınavına girmek zorunda da değilsiniz arkadaşlar. Sadece seçin. E-sınava girmemek için ders seçin. Diyelim ki 4 tane zorunlu dersiniz var. Başka derse de ihtiyacınız yok. E-sınava da girmek istemiyorsunuz. Seçmeli derslerden 10'a, 11'e, 12'ye tamamlayın. Bu sayede ne yapmış olursunuz? E-sınava katılmamış olursunuz. Yazılı sınava alınırsınız. Sınava girdiğinizde de fazladan seçmiş olduğunuz seçmeli derslerin sınavına girmek zorunda değilsiniz. İhtiyacınız yoksa sadece ihtiyacınız olan 4 tane zorunlu dersinizin sınavına girmeniz yeterli. Seçmeli dersleri seçtiniz diye illaki sınavına girmek zorunda değilsiniz. Size hiçbir şekilde zararı olmaz. E-sınava girmek istemiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hesaplarımızı takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.